Merhaba arkadaşlar. FutboolX T V'ye hoş geldiniz. Futbolun kalbi, futbolun merkezindesiniz. Transfer sezonunun açılmasına iki ay kaldı. Kulüpler şimdiden transfer görüşmelerine başladı. Birçok kulüp kış transfer sezonunu erken açmanın peşinde. Yaz transferinde başarıyla kapatan Barcelona, kış transfer dönemine de hızlı giriş yapmak istiyor. Katalanlar ekonomik sorununu çözüp birçok futbolcuyu renklerine bağlamanın peşinde. Başkan Lopetegui, Bernardo Silva sorununu çözmek için Manchester şehrine uçtu. Manchester City yöneticileriyle transfer görüşmeleri yapan ve izin isteyen Bernardo Silva'yı kadrosuna katmak isteyen Katalanlar Ocak transfer döneminin açılmasını bekliyor. Sözleşmesinin bitimine yedi ay kalan Lionel Messi, Paris Saint-Germain'in teklifini reddetti. Messi, Barcelona'ya evine geri dönmek istiyor. Bununla ilgili konuşan başkan yardımcısı, Messi'nin geri dönüşü için kesenin ağzını sonuna kadar açacağız. Messi'yi yuvasına, evine geri döndüreceğiz dedi. Tottenham Kulusevski'nin bonservisini almayı planlıyor. Sözleşmesinde kırk milyon avroya bonservisi alınacağı yazılan Kulusevski için erken davranıp yirmi beş milyon avroya bu işi bitirmeyi planlıyor Tottenham. Toni Kroos sezon sonunda futbolu bırakmayı düşünüyor. Yakın çevresine futbolu bırakmayı düşündüğünü söyleyen Toni Kroos, sezon sonunda futbolu bırakabilir. Toni Kroos'un futbolu bırakacak olması ve orta sahada bir boşluk yaşanmaması için Bellingham'la şimdiden görüşmeye başlayan Real Madrid, sezon sonunda bonservisi bitecek olan futbolcuyu şimdiden sözleşmeye da ikna etmeye çalışıyor. Mbappe'de yaşadığı sorunu yaşamamak için ipleri tamamen eline almak isteyen Real Madrid yöneticiler Bellingham'la masaya oturdu. Bellingham'la Liverpool'da ilgileniyor. Liverpool'un orta sahada yaşadığı sorunu gören Klopp, Bellingham'ın transferi için kesenin ağzını açmak istiyor. Gerekirse Ocak ayında bonservisi ile, olmazsa sezon sonunda bonservisi eline alacak Bellingham'la birçok konuda anlaşma sağlandı. As'ın haberine göre Real Madrid Cancelo'yu istiyor. Cancelo'nun yanı sıra iki bin yirmi dörtte Haaland'ı da Real Madrid formasıyla göreceğini yazdı gazete. Cancelo ve Haaland. Muhteşem bir transfer sezonu olur. Adem Ljajic Fatih Karagümrük'te. Bir buçuk yıllık anlaşma sağlandı. Yeteri kadar forma şansı bulamayan ve kulüpte mutsuz olduğunu ileten Çağlar Söğücü, Ocak ayında Atletico Madrid veya Inter'e imza atacak. İki kulüpler görüşmeler devam ediyor. Atletico Madrid mi, Inter mi?
Atletico Madrid yirmi milyon avro karşılığında Antoine Griezmann'ı kadrosuna dahil etti. Premier Lig'e muhteşem bir giriş yapan Arsenal, Vlahovic'i kadrosuna katmak istiyor. Topçuların yeni forveti Vlahovic olabilir mi? Higuain sezon sonunda futbolu bırakacağını açıkladı. Bir basın yayın organına demeç veren Serdar Dursun kulüpten ayrılacağını ve birçok kulübün kendisini istediğini söyledi. Bu röportajdan sonra oyuncunun üstü çizildi ve kadroya alınamıyor. Serdar Dursun'la Beşiktaş ilgileniyor. Yaz transfer sezonunda Adana Demirspor'un kapısından dönen Serdar Dursun Beşiktaş'a imza atacak mı? Attila Szalai için birçok teklif masada. Liverpool ve Aston Villa'nın oyuncuyla ilgilendiğini yazan İngiliz gazeteciler, Liverpool'a mı yoksa Aston Villa'ya mı imza atacağı belirsizliğini sürüyor dedi. Fenerbahçe'de Luis Suarez sesleri. Fenerbahçe Luis Suarez için kesenin ağzını açmayı planlıyor. Dünya Kupası'nın ardından boşta olacak futbolcuyu Türkiye'ye getirmek için Ali Koç bizzat bu transferde ilgili durumda. Mbappe çıkmazı devam ediyor. Mbappe Paris Saint-Germain'in sözünü tutmadığı için kulüpten ayrılmak istediğini yönetime bildirdi. Gemileri yaktı, geliyor. Liverpool mu, Real Madrid mi? Kapıda iki dev kulüp var. Paris Saint-Germain Mbappe'yi Liverpool'a satmak istiyor. Bonservisi iki yüz milyon avro. Real Madrid'le anlaşan Mbappe de Real Madrid'e gitmek için birçok gemiyi yaktı bile. Transfer sezonunun en büyük transferine, hayallere giriyoruz şimdi de. Cristiano Ronaldo Galatasaray'a yazılıyor. Portekizli gazetelerin ardından Arjantin gazeteleri de bugün Galatasaray ve Cristiano Ronaldo'yu yazdı. Başkan Erden Timur'un hayali olan bu transfer gerçekleşmesi gerçekten hayallerin içinde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.